Biz kimiz? Kurye Taxi nokta com, Expo eBay A Ş tarafından kurulan ve firmalar ile kuryecilerin halka daha rahat ve etkili hizmet sunmalarını sağlayan bir e-ticaret platformudur. Platformun avantajları, firmalar için dönerci, pizzacı, eczacı, tekel bayi, fırın gibi farklı sektörlerden tüm işletmeler müşterilerine sıfır maliyetle ürünlerini ulaştırabilir. Kurye maliyetlerine son, kurye ücretleri sipariş veren müşteriler tarafından karşılanır. Platform üzerinden sadece "Bana en yakın kurye gelsin" butonuna basmanız yeterli. Siparişlerin ücretini kuryeden tahsil ederek nakit, havale, ürünlerinizi müşterilerinize kolayca ulaştırın. Müşteriler için evinizde rahatça otururken ihtiyaçlarınızı en hızlı ve kolay şekilde kapınıza kadar ulaştırabilirsiniz. Yaşlılar ve hasta bireyler için ihtiyaçlarını sağlamak artık çok daha kolay. Nasıl çalışır? Platforma üye olun, ürünlerinizi sergileyin ve satış yapmaya başlayın. Türkiye'nin seksen bir iline hizmet verilecektir. yedi yirmi dört sadece on Türk lirası karşılığında satış yapın. İşletme saatlerinizi veya kurye çalışma saatlerini aç kapa butonu ile istediğiniz gibi ayarlayın. Amacımız, firmaların üzerindeki kurye maliyetlerini ortadan kaldırmak. İşletmelerin kazançlarını ikiye katlamalarını sağlamak. Evdeki eksiklerini karşılamak isteyen her müşteri için hızlı ve güvenilir bir çözüm sunmak. Birlikte daha güçlüyüz. İşinizi büyütmek ve müşterilerinize en iyi hizmeti sunmak için bize katılın. Beraber kazanalım, beraber büyüyelim.